Kişiler merhaba. Bugün sizinle Emir Burak, Emir Burak, Ali Ömer, Furkiş ve ben Free Fire oynuyorduk ama ben şimdi ekran kaydediciyi yüklemem lazım.
Neden kapatıyor?
O çok zahmetli olduğu için böyle tabletimden çekeceğim. Hiç kusuruma bakmayın. Sonra geliştirecek gelişecek. Öyle tamam. Abone olun ha. Şimdi bu kanalımızın ilk videosu olacak.
Bu arada kankim ben kendi hesabıma kasıyorum ha şu an.
Çok içerikler, soru cevap, ondan sonra oyunlar mı? Her şeyde, her şey bu videoda her şey içerikler var.
Abi ben de sabah olsun da görelim.
Free Fire oynayacağız, onu oynayacağız, şunu oynayacağız, bunu oynayacağız.
Hayır.
Böyle olacak. Şimdi size Ali Ömer'leri göstereyim size.
Ali Ömer.
Bakın.
Ya hiç şey duymuyorum ya.
Bakın.
Ya bir susun. Ali Ömer.
Ya.
Efendim Emir. Ben şu an hesabımda kupa kasıyorum ve jeton kasıyorum.
Evet arkadaşlar, bakın böyle Ali Ömer.
Emir dur ben kasayım lan.
Şu kim lan? Aa, Emir Burak, bu Furkan.
Gir o zaman çabuk.
Bu da ben.
Ben maçtayım. Maçı sen devam et.
Emir Burak kanalına da abone olun. Aşağı açıklama kısmına bırakacağım. Oradan abone olun. Ali Ömer'inkine de abone olun. Furkan'ınkine de öyle. Bilmiyorum ki açıklama kısmına da koyarım. Şöyle.
Arkadaşlar ben video çektim zaten.
Şu an böyle video, abone olun, like atmayı unutmayın.
Evet, ben zaten video çektim.
Bay bay.